Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere telefonunuzla oyun oynayarak nasıl para kazanabilirsiniz bunu anlatmıştım. iki bin yedi yılında kurulan ClixSense sitesinin değişen internet platformuna uygun olarak site ismi ve sistemi değişmiştir. Şimdi bu görevler nasıl yapılır? Bir tanesinin örneğiyle başlayacağım. Diğer oyunlarını da yapacağım zamanla. Şimdi öncelikle sitemizi, üyeliğimizi açtıktan sonra Offer bölümüne gidiyoruz. Zaten ben şu anda oradayım. Evet, burada gördüğünüz gibi çeşitli oyunlar var. Ben e, zor bir görevden başlayarak sırasıyla hepsini yapacağım. Şimdi Billionaire Casino görevi. E, İngilizce bir site, isteyenler Chrome'un ayarlarından Türkçe çeviri kullanarak yapabilirler. Şimdi içine giriyoruz. Diyor ki şu an diyor bu görevi yapabilirsin diyor. Bir adım kaldı diyor. Ee, Google Play butonuna bastıktan sonra, yani şuradaki şu butona bastıktan sonra beni Google atacak, oyunu indireceğim. Ben zaten indirmiştim. Oynamıştım da. Şimdi o oyunda en kolay nasıl level alınır size o yöntemi göstereceğim. Site bize zaman zaman e, paralar veriyor. Biz bu paralarla oynadıkça level atlıyoruz. Level atlıyoruz. yüz altmış level, şu an yüz altmış bir leveldeyim. Şimdi şu soldaki sol alt köşede Billy bonus diyor. Bu on beş dakikada bir leveline göre para veriyor. Level yükseldikçe para da yükseliyor. Daha sonra mağaza kısmına girin. Sağ alt köşede sekiz saatte bir verdiği bir bonus var. Bunu alıyorsunuz. Saatte bir verdiği bir onu alıyorsunuz. Ee, şu an tam ortada milyonerlik dediği bölümde giriyoruz. Bu klan mantığı. Bu e, kulüp etkinliklerinde bunlar her gün değişiyor. Size ödemeler veriyor. İşte şu oyunda e, Betty Big Diamonds oyununda puan aldıkça kulüp için ve senin için verilen paralar mevcut. İşte son levele gelen zaman yirmi beş, e, iki buçuk milyon alacaksın diyor. Tekrar lobiye geleyim. Şu anki sol en baştaki Casino Favor. Bu en güzel size para getiren bölüm olacak. Burada sizin bir kazinonuz var. Kazinonuza oyun salonları açtıkça size çeşitli paralar veriyor. İşte dört yüz milyon gibi, elli altı milyon gibi. Ben bunların hepsini aldım. Bu biraz da kazinonuzun leveli ile alakalı, seviyesiyle alakalı. Ben şu anda ikinci seviye olmak üzereyim. Bir seviye bitirdim. Bir seviyede bu değerlerde işte yirmi beş milyon, on beş milyon, elli milyon gibiydi.
Bunu değerlendirmeniz lazım. Ee, daha sonra sağ alt köşede şu an W düdük olan yere tıklıyoruz. Şurada enerji bar var solda. yirmi beş bölü yirmi beş. Bunu fulllediğiniz zaman size dört milyon, bana dört milyon bir para verdi. Ee, bunu yapıyorsunuz. Artı buradaki görevlerle yapıyorsunuz. İşte herhangi bir sonunda bir defa mega win vur, big win vur, huge win vur vesaire. Bunları yapmak için en düşük paraları kullanın. Ee, en zor görevlerden birisi de herhangi bir oyunda, şu an ekranda olan herhangi bir slot oyununda bir defa jackpot vur. Şimdi e, birçok oyun var. En kolay hangisini vurabiliriz? Bunu göstereceğiz. Bu arada şuradan slot yazan bölümden tıklayıp oyunları seçebiliyorsunuz. Ben mesela birkaçını ana sekmeye ekledim. Bunu tıkladığın zaman, tuttur dediğin zaman senin en lobi bölümüne gelir. Benim lobimdeki oyunlar şu anda güzel oyunlar. Güzel kazandıran oyunlar. Ee, süper klasik oyunu var şu an sağ en alttaki. Bu biraz, çünkü jackpot vurmak zor bir şey olduğu için onu size göstereceğim. Şimdi şu sağ kalemin azizliğine uğruyorum. Hı. Ödeme tablosuna geldiğiniz zaman görüyorsunuz ee, dört farklı jackpot var. Şu eni yedi, yani herhangi bir yedili beş sıra yaparsan diyor, o en düşük jackpot alırsın diyor. Yani şuradaki e, yirmi beş K'ya beş yüz K veren, ben en düşük seviyeye alacağım şimdi bunu. beş K'ya. Basılı tutuyorsunuz. Bu otomatik olarak oynuyor. Hani burada amaç e, şey yapmak. Mesela free spin görevi de buradan yapabiliyorsunuz. Bu oyun görevli için çok ideal bir oyun. Çünkü görevler arasında free spin görevi de vardı. Şuradan göstereyim size. dokuz milyon kazan vesaire, şunu kazan, bunu kazan. Benimki çok yukarıda kalmış. Neyse biz devam edelim. Amacım dört tane yedi almaktı. Yani beş sıra yedili kazanmak, herhangi bir yedili, büyük küçük fark etmez. Zaten düşük bir tutar. yüz K'lık bir tutar. beş K'ya yirmi katını alacağım bir tutar. Mesela şu an dördüncü sırada yedili olsaydı kazanma ihtimalimiz vardı.
O tuşu kapatayım ben. Şimdi çünkü bu oyunda e, yediler geliyor. Çünkü üç farklı yedilimiz var. Artı Joker dediğimiz var. Ondan sonra e, Wild Joker'imiz var. Mesela şu anda beş tane bar yakalamış oldu. beşli seri. Benim buradaki tek amacım jackpot'u vurmak. Yani beş tane yan yana yedili yakalamak. Tabi bu beş yedili yan yana değil, yani şu şekilde de olsa da olur. Yani çapraz da olur, altlı üstlü de olur, fark etmez. Jackpot'u buradan vurabilirsiniz. Yani zaten bunları yaptığınız zaman siz oynadıkça leveliniz yükseliyor. Ama paranız bitiyor. Paranızın bitmemesi ve devamlılığını sağlamanız için bakın e, sol alt köşeye toplaya geldi. Tekrar topluyorum. yüz seksen daha alıyorum. Şurada bir çekiliş bölümü var. Size zaman zaman çekiliş bileti veriyor. Bunları alıyorsunuz. Oyun oynadıkça da çekiliş bileti veriyor. Oyun oynadıkça kazino ekipmanları veriyor. Şurayı yükseltmek için. E, oyun oynadıkça leveliniz yükseliyor. Dediğim gibi ben bunu üç günde bitirdim. Şansım yaver gitti. Seri seri kazandım. Diğer bir hesabım var. Onda da şu anda beşinci günündeyim. yüz sekiz ya da yüz on o civarlarda olması lazım. Hani bir iki gün onda bitirdim gözüyle bakıyorum. Ee, bu oyundan anlatacaklarım bunlar. Yani yüz altmış lira olduktan sonra on dört dolarınız. Ee, bir bekleme süresi oluyor bunda. Diğerlerinde e, hemen almıştım. Bu üçüncü gününde geldi. Yani üç günde bitirdim. Üçüncü günde geldi. Arkadaşıma ikinci gününde gelmiş. Yani bu oyunu bu şekilde seri bir şekilde bitirebilirsiniz. Diğer videolarda da zaten şeyleri anlatacağım sizlere. Diğer oyunlara da nasıl en hızlı gelişiriz onları anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.